Bloomberg HT'de ana habere devam ediyoruz. Profesör Doktor Sinan Alçın'la buluşacağız bu bölümde. Kültür Üniversitesi İktisat Bölüm Başkanı. Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Barış Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. İsterseniz bugünkü Merkez Bankası'nın kararıyla başlayalım. Nasıl değerlendirdiniz? Faizde herhangi bir değişim yok ve enflasyonda yukarı yönlü risklere bir vurgu var.
Evet, aslında beklentilerle uyumlu gerçekleşti. Yani faiz değişim beklemiyordu kimse. Çünkü değiştirebilecek yer kalmamıştı. Yani politika faizi bir hafta vadeli repo faizi 8.25 düzeyindeydi. Bunun dışında da ortalama fonlama maliyeti bunun da altında piyasada gerçekleşiyordu. Dolayısıyla daha fazla gidecek yer yoktu. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayından itibaren aslında Merkez Bankası güçlü biçimde faiz indirimine gitti. Geçtiğimiz Haziran'a kadar, yani bir önceki aya kadar orada durdu. Oraya kadar geçen süreçte baktığımızda aslında yeni başkan dönemiyle de birlikte Barış Bey, finansal istikrar kavramının çok daha fazla öne çıktığını gördük. Yani esas itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kanun gereği tek vazifesi var. Fiyat istikrarının sağlanması. Ancak son 3 yılda yaşanan yine 2018 Ağustos kur şoku sonrası durgunluğun aşılabilmesi için Merkez Bankası bir anlamda proaktif rol üstlendi. Yeni yılla birlikte burada bir yavaşlama bekliyorduk. Fakat pandemi nedeniyle de bütün majör merkez bankaları güçlü biçimde parasal genişlemeye gidince açıkçası Merkez Bankası'nın eli de bu konuda güçlenmiş oldu ve faiz indirimlerine Haziran ayına kadar devam etti. Ancak burada tabii enflasyonun ne olacağı yıl sonunda çok önemli bir soru işaretiydi. Bu noktada da yine ilk aylarda biraz durgunluk olmakla birlikte özellikle gördük ki Haziran'da ekonominin canlanmaya başlaması, kapalı olan işletmelerin birçoğunun açılması, geciktirilmiş tüketimin artış göstermiş olması, yine konut, beyaz eşya ve otomotivde yapılan kampanyalar nedeniyle güçlü talep artışının ortaya çıkması ve gıda fiyatlarının beklenenin aksine yeteri ölçüde düşmemiş olması bir anda enflasyon oranını yıllık bazda %12'nin üzerine çıkartmış oldu. Bu Merkez Bankası'nın 7.44'ler düzeyindeki yıl sonu beklentisinin, daha doğrusu anket sonuçlarını ile pek uyuşmayan bir sonuçtu. Yani makas biraz fazla açılmıştı. Nitekim Para Piyasası Kurulu'nun raporuna da bunun girdiğini görüyoruz. Hem geçtiğimiz ay enflasyon raporunda gıda fiyatlarındaki yatay seyre işaret ediyordu Merkez Bankası. Bugünkü Para Piyasası Kurulu raporunda da aslında bu yıl sonuna doğru özellikle çekirdek enflasyonda ortaya çıkan hareketlenmenin yukarı yönlü riski artırdığını söylüyor. Burada bir hani hafifletici unsur olarak tüketimde ortaya çıkan bu Haziran'daki güçlü artışın önümüzdeki aylarda aynı hızla devam etmeyeceğini öngörüyor Merkez Bankası ki bu doğru.
Evet.
Dolayısıyla hani bütün artıları eksileri alt alta yazdığımızda herhalde yıl sonu genel beklenti de bu yönde 10,5-10,10,5 civarı bir enflasyonla kapatabiliriz gibi duruyor. Bundan sonraki süreçte tabii Merkez Bankası'nın ne yönde adım atacağı esas itibariyle enflasyonun seyrine bağlı. Ama bunun yanı sıra tabii çok olağanüstü bir dönemden geçiyoruz ve bu finansal istikrar amacı da tamamen rafa kaldırılmış değil, kaldırılabilecek gibi de değil açıkçası. Önümüzdeki dönemde sadece Türkiye'de değil aslında dünya genelinde birazcık para politikasının biraz daha geri plana, ikinci plana doğru çekildiği, bunun yerine maliye politikalarının öne çıktığını göreceğiz. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde dün Temsilciler Meclisi'nde onaylanan kararda da görüyoruz. Yavaş yavaş gelirler politikası silahı da kullanılmaya başlanıyor. Belki bizim açımızdan da önümüzdeki aylarda bunlar gündeme gelebilir. Yani aslında para politikası aracı merkez bankaları tarafından genel olarak büyük ölçüde kullanıldı. Şimdi biraz daha ihtiyatlı mesajlar verilmeye çalışılıyor. Çünkü bu parasal genişleme bizde öyle olmadı ama dünyadaki güçlü parasal genişleme tabii başta altın olmak üzere emtia fiyatlarını çok şişirdi. Yine hisse senedi piyasalarında ciddi balonlar oluşmaya başladı. Lagarde bununla ilgili birkaç konuşma da yaptı biliyorsunuz Avrupa Merkez Bankası Başkanı. Biz dedi bu krizi aşmaya çalışırken aslında belki de bir yeni bir kredi krizinin de taşlarını örüyor olabiliriz dedi.
Evet.
O noktada Merkez Bankası biraz daha ince ayar yaparak ve dikkatle süreci inceleyerek yoluna devam ediyor. Öyle de olacak herhalde.
Hocam siz de ifade ettiniz. Sene sonu enflasyon tahmini Merkez Bankamızın 7.4. Önümüzdeki hafta çarşamba günü 29 Temmuz'da bir enflasyon raporu toplantısı bekleniyor. Ve burada muhtemelen yukarıya doğru revize edecek. Şu an piyasadaki enflasyon anketinden çıkan tahminlerle, yani Merkez Bankası'nın düzenlediği ankette en son 9.5'tan 10.3'e çıkmıştı sene sonu tahmini. Merkez Bankası'nın kendi tahmini 7.4. Yani arada neredeyse 3 puanlık bir piyasa tahminleriyle Merkez Bankası'nın öngörüsü arasında fark oluştu. Burada merkezin herhalde biraz daha piyasaya yaklaşmasını mı bekleriz? Önümüzdeki hafta bu revize olacak muhtemelen enflasyon raporunda.
Kesinlikle yukarı yönlü bir revizyon ben de bekliyorum ama bunun çift haneye ulaşmayacağını düşünüyorum. Çünkü psikolojik olarak da Merkez Bankası burada bir hafif frene basmak isteyecektir. Çünkü çift haneyi kabul etmesi daha yılın bitmesine 5 ay varken piyasada da ters algılanabilir. Daha doğrusu enflasyon, bu dezenflasyonist eğilimin sona erdiği yönünde anlaşılabilir. Dolayısıyla çift hanenin hemen altında 9-9,5 bandında bir noktada tahminini revize edebilir diye düşünüyorum.
Sinan Hocam, şunu da sorayım. Tabii piyasadaki faizler siz de ifade ettiniz. Konut sektöründe, otomotiv sektöründe hızlı bir canlanmaya yol açtı. İşte Haziran ayında bunun belki en hızlı artışları gördüğümüz satışlarda dönem olarak kaydedildi. Bugün mesela tüketici güveni verisi var. Temmuz ayında o Mayıs ve Haziran'daki tüketici güvenindeki artışı Temmuz ayında göremiyoruz. Yine ifadelerinizde vardı, Merkez Bankası'nın yılın ikinci yarısında taleple ilgili çok güçlü bir talep beklentisi içerisinde olmadığını da anlıyoruz. Artık piyasadaki bu faizler için de nihayete artık erdi diyebilir miyiz? Artık daha fazla faizde düşüş görmeyeceğiz ve bu düşük faiz ortamının yarattığı canlılık konusunda da, bu talep konusunda da yine bir değerlendirmenizi rica edeyim.
Açıkçası görme ihtimalimiz çok zayıf Barış Bey. Bunun birkaç sebebi var. Bir tanesi zaten hani faizler inebileceği, kredi faizleri için konuşuyorum, İnebileceği yere kadar inip oradan da tüketimi bir anlamda serbest bıraktı. Yani özellikle konut, beyaz eşya ve otomotiv için bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Gecikmiş olan otomobil almayı düşünenler, ev almayı düşünenler büyük ölçüde aldı. Hatta Cumhuriyet tarihinin rekoru kırılan anlar da oldu günlük bazda baktığımızda. Şimdi burada bir yolun sonuna gelinmiş durumda. İkincisi, esas risk alanı bizim için faiz konusunda bütçe açığı. Bütçe açığı biliyorsunuz ilk 6 ayda yıllık hedefin %80'ine erişmiş durumda. Yıl sonu itibariyle de %6 civarı, 6-6,5 civarı bir bütçe açığı öngörülüyor. Bunun şöyle bir sonucu var tabii. Hazinenin borçlanma gereğinde artış yaratır bütçe açığı ve bu da faizleri yukarıya doğru çeker. En önemli aslında ülke içerisinde faizi yukarı doğru çeken etkenlerin başında bu geliyor. Bu bir. İkincisi de cari açık sorunu.
Ama orada da aktif rasyosu devreye giriyor hocam.
Burada da buyurun.
Faizler aşağı geliyor bu sefer. Bankaların menkul kıymet alımlarıyla.
Evet. Ama bu da tabii bankalar üzerindeki stresi büyük ölçüde artırıyor. Bakın ECB'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın dün aldığı karar var. Özellikle Avrupa'daki bankalarla ilgili bu kredi verme konusunda diyor çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kendinizi güvence altına almanız gerekiyor diyor. Burada bir kırılganlık artıyor.
Öte yandan CDS'e baktığımızda da Türkiye'nin CDS'i hali hazırda 500 civarında. Bu çok yüksek bir değer. Bizim ikiz açık dediğimiz meseleyle aslında birazcık ekonomi yüzleşiyor gibi diyebiliriz. Yani bir tarafta cari açık, diğer tarafta işte bütçe açığı. Dolayısıyla burada tabii esas belirleyici olan şey şu. Türkiye'de özel kesimin ağırlıklı olarak kısa vadeli yabancı para cinsi borçları ve bunları ödemesiyle ilgili gereklilik. Burada işte bir tane belki stabilizatör diyebileceğimiz, her ne kadar içeride bizim çok hoşumuza gitmese de değeri 204 milyar doları bulmuş olan döviz tevdiat hesapları karşımıza çıkıyor. Bu bir anlamda güvence, çünkü bunun %35'i aslında karşılık ayıran firmalara ait. Bu da hani bizim 2018 Ağustos'unda yaşadığımız tarzda bir kur şoku veya kur atağını yaşama ihtimalimizi düşürüyor açıkçası. Fakat hani kalıcı olarak burada çözümün olabilmesi için bir yandan turizm sektöründen elde edilebilecek gelirden de büyük ölçüde yoksun kaldığımızı varsayacak olursak burada esas nitelikli problem ihracatın artması. O noktada da özellikle Avrupa Birliği ülkelerinin Ağustos sonuna kadar işte seyahat uyarılarının Türkiye'ye dönük olarak da devam ediyor olması, öte yandan ülkelerin tedarik zincirlerinde alternatif hatlara yöneliyor olması, Türkiye ekonomisi açısından en azından 2020 gibi 2021'de de bir dengelenme sürecinin devam edebileceği, bu dengelenmeyi şu anlamda kullanıyorum. Yani işte az önce sizin verdiğiniz örnekte olduğu gibi, yani bazı etkenler faizi artırırken öte yandan bazı adımlarda ters yönlü baskı yaratıyor. Bu tabii açıkçası oynaklığı artırıyor. Yani bu genel anlamda da tabii oynaklığın artıyor olması yatırım iklimi açısından değerlendirdiğimizde çok istenen bir sonuç değil. Yani bir stabilizasyon veyahut da sulh-u salah diyebileceğimiz taraflar açısından artık bir dinginliğin ortaya çıktığı durum ortaya çıkmıyor. Tabii Türkiye ekonomisi gelişmekte olan bir ekonomi, potansiyeli yüksek bir ekonomi. Cari açık vererek büyümeye alışkın bir ekonomi. Fakat bu tip ekstra işte dünyadan da kaynaklanan pandemiyi kastediyorum. Ekstra volatil durumlarda tabii biraz daha dengesini bulması vakit alabiliyor.
Evet. Hocam az önce Kagider Başkanı'yla bir görüşme gerçekleştirdik. Yine kadın istihdamını konuştuk, kadın girişimleri konuştuk. Siz de bizim ekranlarımızda yani işsizlik yayınlarımızın artık değişmez hocası oldunuz. Katkınız için bir kez daha teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yani hakikaten az önce de ben ifade etmeye çalıştım. Üzücü haberler Kadına karşı şiddetle ilgili bugünlerde alıyoruz. Kadın istihdamı konusunda sizden de bir değerlendirme alayım. Tabii böyle şu, klasiktir yani kadın konuşulduğunda ama iki erkek oturmuş kadın konuşuyor falan diye böyle sosyal medyada da dönebilir ama sizin istihdam konusundaki uzmanlığınız bizim için önemli olan bu konuda bir değerlendirme alalım. Buyurun.
Teşekkür ederim. Kadın sorunu öncelikle erkeklerin yarattığı bir sorun. Dolayısıyla kadınlardan önce bence bu sorunu tam tersine erkeklerin konuşması, çözmesi gerekiyor. Kadına yönelik şiddet de böyle, iş yerinde cam tavan da böyle, genel olarak mobbing de böyle, eşit işe eşit ücret verilmemesi de böyle. Aslında bu sorun erkeklerin sorunu, erkeklerin yarattığı bir sorun. Bu yeni bir durum da değil. Aslında hani ilkel topluma kadar gittiğimizde özellikle tarım dönemine geçişte matriarkadan patriarkaya geçiş, yani anaerkil toplumdan ataerkil topluma geçiş sömürünün de ilk başladığı dönemdir. Genelde hani kapitalizmle eş tutulur sömürü tarihi, öyle değildir. İlk olarak cinsler birbirini sömürmüştür. Yani orada da erkek kadını sömürmüştür. Dolayısıyla bununla yüzleşmek lazım. İstihdam boyutuna geldiğimizde Türkiye'de kadınların iş gücüne katılım oranı son yıllarda birkaç puan artmış olmakla birlikte %35 düzeyinde. Bu çok düşük bir oran. Yani Batı Avrupa ve İskandinav ülkelerine baktığımızda bu oran %80'lere geliyor. Yani Türkiye'de her üç kadından ikisi bir anlamda eve kapanmış durumda. Bu kapanmayı iki anlamda kullanıyorum tabii ki. Hem sosyoekonomik nedenlerle veyahut da toplumsal gerekçelerle eve kapatılmış durumda bir kısmı. Bir kısmı da şöyle düşünüyor. Dışarıya çıkıp ben çalışsam bir yerde, bir işte elde edeceğim gelirle çocuğuma bakıcı tutamam veyahut da evde yemek yapıldığı zaman harcanacak parayı karşılayamam. O zaman ben gidip çalışacağıma en azından ev işlerine yardım edeyim. Yani görünmez emek olarak ortaya çıkıyor. Yani kadınlar aslında iş yapıyor fakat görünür değil emekleri. Bu noktada tabii bazı uygulamalar var. Bunlar kadın emeği açısından da biraz tehlikeli. Şöyle ki mesela mikro kredi uygulaması, bu biliyorsunuz Hindistan'da ilk uygulandı. Daha sonra bunu ortaya çıkartan Yusuf
Nobel ödülü aldı galiba, değil mi?
aldı ama daha sonra da yolsuzlukla ilgili şeyler, davalar açıldı Barış Bey hakkında. Yani Nobel'i hatırlıyoruz, devamını da hatırlayalım. Çünkü niye aldı bu yolsuzluk şeylerini? Şimdi mikro kredi meselesi çok tehlikeli bir mesele. Şöyle tehlikeli bir mesele. Kadın girişimciliği, bu gençler için de geçerli bakın. Girişimciliği istihdamın karşısına ikame olarak koyduğumuz zaman aslında güvencesizliği dayatmış oluyoruz.
Çünkü siz ben işsiz değilim, girişimciyim dediğiniz andan itibaren o iş gücüne katılma kararından vazgeçiyorsunuz. Ve sosyal güvenlik sisteminin de bir anlamda dışına çıkıyorsunuz. Şimdi mikro kredi uygulamasında da yapılan işler girişimcilik falan değil aslında. Çoğunluk için söylüyorum. İşte diyelim ki konserve veyahut da işte patik örülmesi vesaire, bunlar iştir. Girişimcilikle ilgili Schumpeter'in çok iyi bir tanımı var. Daha doğrusu şöyle söylüyor. Bir insan diyor hayatında bir veya iki defa girişimci olabilir diyor. Yani bütün ömrünüz boyunca her gün uyanıp kalktığınızda tekrar girişimci olarak uyanamazsınız. Çünkü Ricardo'ya dönelim. Ricardo da girişimciliği şöyle tanımlıyor. Hiç olmayan bir şeyi ortaya çıkartmak, bir araya getirmek ve riskli bir işe girişmek diye tanımlıyor. Eğer böyle bir durum yoksa Schumpeter diyor ki insanlar hayatlarında bir veya iki gün girişimcidir, geri kalan zaman yatırımcıdır diyor. Şimdi yatırımcı olmanın da koşulları belli. Yani hani helva yapmak için nasıl un yanında şeker, şeker yanında yağ gerekiyorsa, yağ yanında tüp de gerekiyorsa, burada da sadece bir fikir olması işe yaramıyor. Bu fikrin hayata geçebilmesi için para sermaye lazım öncelikli olarak. Dolayısıyla bu alanlara da dikkatli bakmak lazım.
Evet.
Elbette ki şu önemli, yani şunu da söyleyeyim son. Şimdi hep iş gücü üzerinden konuşuyoruz. Bir de Türkiye'de kadın patronların oranına baktığımızda burada 10 binde 3 civarında bir şey rakam karşımıza çıkıyor. Yani sadece işçilerde değil, patronlar cephesinde de benzer bir durum ile karşı karşıyayız. Yani her alanda bir eşitsizlik var. Bunu da tabii ki aşmak hepimizin görevi.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Hem aslında bugün Merkez Bankamızın kararını hem de güzel bence bir duyarlılık sergilediniz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Dikkat çektiniz. Kadına karşı şiddetin çok çok konuşulduğu bugünlerde kadın istihdamı, kadının ekonomideki yeri çok önemli. Ayağınıza ağzınıza sağlık diyorum. Sevgili hocamıza teşekkür ettikten sonra biz veda ediyoruz. Ana habere saat 21'de ekonomik görünüm, 22'de küresel piyasalara bekliyoruz.